Hepinize tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar şey yapacağız. Barbar Kralı basmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir etkinlik gelmiş. Atlama büyüsü etkinliği. Bir tane basalım. Zaten ganimet kasmak için. Ganimet kasmak yani. Okçu barbarla. Çok güzel ganimetler çıkıyor ama dalamıyorum. Çok güçlüler bazen. Üstelik bu adam oyunu bırakmamış. Hava savunmalarını basıyor. Güzel. Kara iksir çok güzel aslında. Ben buna dalayım. İnşallah içeriye girebiliriz. Kara iksirini almaya çalışacağım. Lan ya kara iksiri alın. Abi siz şaka mısınız? Kara iksiri alacaklar. Oradan da. Ya da şuradan bırakacağım burada. Direkt kara iksiri. Kara iksiri yıktık. 200 binde sondasında varmış ya. Şunu alabilir miyiz? Bence alamayız. Ama 700 iyi. Yani barbar okçuyla tabii ki normalde. Çok iyi değil barbar okçuyla. Kara iksiri güzeldi. Ama dalmayacağım. Kara iksiri deposu içerideymiş ya. Yok dalmayayım. Ganimet çok az.
Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar eğer ki bu videoya 5 like gelirse e-okul notlarımı göstereceğim. 5 yani abone 5 abone ya göstereceğim arkadaşlar. Kara iksir çok dikkatimi çekmedi ama dalayım ne olur ne olmaz. Arkadaşlar Barbar Okçu'yla çok iyi ganimet kasılmıyor. Ama ben Barbar Okçu itiyorum genellikle. Şu kara iksir deposunu alırlar. Oradan. Belediye binasında da varmış. Boşver, savaşı bitirelim. Zaten çok az kaldı kara iksire. Barbar kralı basmaya yani. Barbar kral. Aha 9 neredeyse 1000 1000 var. Yani çok fazla yok. Arkadaşlar benim çok iksirim oluyor ya. Bazen. Gel kesin şu aha ya yanlışlıkla daldım. Göstereyim derken daldık. Arkadaşlar böyle seriler de olacak. Hep Clans of Clans çekmeyeceğim yani. Bak bu adamın köy düzeni iyi. Ama <coughs> buradaki kesin gizli Tesla falan var. Belediye binasında. İşte belediye binasının yanında arkasında işte. Ne olur ne olmaz. Dolacağım kara iksir.
Kara iksir daha çok ya barbar krala basmak yani çok şey yaramıyor. Yani çok az canı yükseliyor ama şey oluyor, daha bazen daha dayanıklı oluyor. Bir de bunu yıktık. Arkadaşlar oda baskınları çok oluyor bazen. Hatta videoda bile oldu yani. Bazı videolar oda baskını oldu. Yine attım. Ve atlama büyüsü geldi. Güzel. Arkadaşlar oyun çok güzelleşmeye başlıyor. Ama bir tane hiç sevmediğim bir şey var. Arkadaşlar bir kışla niye 30 taş oluyor? Bütün kışlaları hızlandırıyor da o yani bir şey olmuyor ki. Önceki o 5 taşla 10 taşla daha iyiydi yani. 5 taş 10 taşla daha güzel oluyordu. Hatta böyle şeyler daha yani taş harcamamıza sağlıyor bu. Yani bence değiştirsinler abi, bu ne? Bir dakika, kara iksir çıktı, onu da dalayım. Bu büyük ihtimalle gevurdur. Arkadaşlar yani çok 30 taş bir de. Bari 20-25 taş ya yapın da 30 taş ne abi? Ben kara iksir deposuna gidin ya. Boşver, öldürün. Baksanıza abi, bu ne? 30 taş. Bir etkinlik gelmiş. Lan arkadaşlar şey böyle askerler çok uzun tutuyor. Arkadaşlar bir de 5 aboneye şey yapacağım. Ev okuma notlarımı göstereceğim.
Böyle şey yapıyor. Şey oluyor. Çok güzel olmuyor yani. Arkadaşlar klanda önerirseniz çok sevinirim. Klan ama arkadaşlar 70 level üstü olsun. Bir de 5. level olsun bir de. Yani 3. level de olabilir. Yani yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar tabii ki de kodu yazın. Klanın kodu yani arkadaşlar. Klanın kodu. Şu kupanın üstündeki. Niye kopya? Klan güzelmiş. 8. level. Rastgele girdim ama. Bakın arkadaşlar bu atlama büyüsü de çok şey yarıyor. Bizimkiler atlamıyor ama. Boş ver. Arkadaşlar o bana da dalsın bakayım. O bana dalsın bakayım. Kesin alamayacak. Arkadaşlar ben de işte 5 yapıyorum. Böyle gözükecek. Bakın arkadaşlar. 5 yükseltiliyor diyor zaten. Büyücüyü de yükselteceğim. Bağış yapmayacağım arkadaşlar. Bağış yapmayacağım ya. Klandan çıkalım. Arkadaşlar bence hemen savaşa gidelim. Çünkü 2 saat beklersek çok zamanımızı alır.
Abi bazen çok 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 güçlü köyler oluyor ve çok düşük ganimetler oluyor. Yani kara iksir. Abi köy binasını çok acayip erken basmış. Eğer ki bu videoyu izliyorsa yani diyecek bir şey yok. Adamlar zaten dalmıyordur öyle bir ganimet görse. Ben de dalmam yani. 44 bin ne? Bir de köy binası 7'de. Arkadaşlar ben bir bol kara iksirli bir adam bulayım. Geliyorum. Arkadaşlar köyü buldum. Varmış. Böyle yok dalmayayım. Arkadaşlar 6'ya yükseltiyor. Hemen yükseltmeyeceğim. Azıcık savaş yapalım. Abi ya 6 yapmak için çok uğraştım. Ya da hemen basalım. Bastım. Aha. Lan. İnşaatçım yok. Kesin de aldım. Bütün kara iksirimi iptal edemem. Onun için çok para verdim. 4 milyon verdim. Bana 2 milyon verecek. Abi ya böyle bir şey olmaz ya ama ya. Ben o kara iksiri ya abi ya. Kara iksirle de bir şey de basamıyoruz abi. Zaten okçu kraliçeyi almam. Bu bölüm alırdım da hep böyle 700'lü kara iksire alırdım. Arkadaşlar o zaman bu bölüm videoyu bitirelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.